Sizlerle birlikte dünyanın en sinir oyununu oynuyoruz. Zuz zuz zuz. Yılbaşı yılbaşı gelmedi. Aa, ne kadar. Arkadaşlar kontrol etmesi çok zor ya. Bu ne lan? Ne oluyor? Evet gelmiyor. Hop. Ya. Aa. Ne kadar manyaksın. Aa. Arkadaşlar çok sinirim bozdu. Ben başka oyun oynuyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ses gelmeyecek diye kıstım. Arkadaşlar bu hesap <laughs> bok gibi olduğundan oynamayacaktım. Hesap çok iyi oldu. Yani şimdi diyeceksiniz bu ne lan bok gibi hesap. Ama arkadaşlar içine girdiğinizde tam bok gibi. <laughs> Hala bir fikrimi değiştirmiyorum ama yani şimdi Mr. P var, Master Chef, Mortis var, Frank var. Yani ben işte yani tam oyun oynuyor. Ne kadar da mantıklı cevap. Aa, bu çocuk çok zeki. Ağzını burnunu kırdığımın oyunu hiç de oynayamıyorum. Neden? 2 saattir intro yapmakla uğraşıyorum ve olmadı. Yani ya yavaşlıyor telefon, anladın mı? Video çektiğim zaman. Ağlama koçum ananın. <laughs> Ağzını edeceğim vallahi ya. Yürü git. Aa, ben almışım lan onu da. Teşekkür. Aa. <gasps> Berk var. Ha? Berk var. Nereden biliyorsun? Bu arada güncelleme geldi arkadaşlar. Daryl suyun üstünden geçemiyor artık. Daryl için kötü. İnsanlar için iyi. Hani bize bak ki.
<gasps> Oo, bas ulti bas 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 ulti basmadı, ağzına tükürdü. 2000 abone hayali. P abone 0. Bu arada arkadaşlar siz TikTok videosunu seviyorsunuz. Ben de artık 10 dakika yapacağım ya. Yoksa ne? Boş ver, 10 dakika yapacağım. Prim kasın. <laughs> Prim kasmak için ne yapılır? Prim ne? <laughs> Prim para biliyorum da. Öf, ben ne anlatıyorum ya? Salak mıyım ben? Aa! <laughs> Reklam girsin canım, reklam işte. <laughs> Girsene. At be. Sen o internet sıkıntısı problemi çünkü videodayız. Alamıyorum oha. Aa, yürüyemiyorum. Buz pateni oynuyoruz be. Oha, nasıl aldım lan? Sihirbazlığım var. Oh yeah. Neden bu kadar da kastı ya? Bug'a giriyor. Eh pişti teyar. Telif gelecek. Susalım. Eh pişti. Ama şarkı güzel yani arkadaşlar. Oh my god. Vur ona, vursana, vursana ona, vur. Eşhedü enne. Ah pişti ya ezazayı dukleme. Ben bir daha bir şey söylemiyorum. Ne?
Bana bak paşa.
Bir dakika. Öldüm arkadaşlar. Öldüm öldüm. Öldüm ya. Ruhum oynuyor. Kendi komik sanan velet diye video atacaklar vallahi bak. Arkadaşlar bir tane çocuk var. Mal <laughs> mal mal hareketler yapıyor.
Ya kanalın ismini bilmiyorum. Ya hayır, onu çeken bir tane adam var. Onun kanalın ismini bilmiyorum. O çocuğun kanalın ismini bilmiyorum. O adamın kanalın ismini de bilmiyorum. İşte öyle bir tane video atmaz inşallah. Velet diye video attı. Ama haklıca. Cenesi. Güzelim güzelim. Gel senin özelim. Benim özelim o. Benim özelim o. Yok ya Allah. Ölmeyeceğim ki. Şarj bitiyor. Bir dakika. Heh. Abi, oh my god ya. Burası Jack haritası mı ya? Gene geldi bu da. Şimdi bak ilk kez Brawl Stars tanıtan kişi gibi. Evet arkadaşlar. Bu bir Brawl Stars. Anladığınız üzere yıldız, savaş yıldızı. Savaş yıldızı. Ve bu boktan. <laughs> Supercell özür dilerim. Ya bok gibi oldu video ya. Neyse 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 bir daha maç. Sesim çok kalın çıkıyor. Aynen böyle konuşuyorum. Evet arkadaşlar. Onu söyleyen kimdi ya? Apişte yarı. Ne diyeyim? Apişte. Apişte. Şu vatanla alakalı değildir lan. <laughs> Şimdi ben size diyeceğim, siz güldürmek için her bu konuda yapıyorum yani, lütfen. TikTok videolarını beğeniyorsunuz bayağı ya. Ondan TikTok videosu gelecek. Kanal TikTok'a dönecek. Çünkü bayağı izleniyor. 115 görüntüleme. Oh my god. Allah. Öldüremezsin ki.
Vuramıyor, çok yavaş. Bırak. Yeni introm. Herkes de böyle bir tane video atmalı. Çok akıllıca. O öldüm galiba. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öl ya. Yapamadık. Oğlum öldüremiyor musunuz lan? Dedi ve 5 eksi 7. Tıtıtım.
Evet, bu videoluktan bu kadar olsun.
Neden bayağıdır video gelmiyordu? Canım istemiyordum. Canım istemiyordum. Oo, bu kutudan ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkacak? Hemen de yapacağız. Taktik. Karakter çıkartma taktiği. Çat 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 çat. Oo, karakter çıkarsa ben oyunu bırakıyorum. Harbiden de bırakırım ama. Yani bu taktik işe yaramıyor arkadaşlar. Boşuna demeyin. Yani nah çıkar işte. Yeni sezon başladı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kimin görüşü bitişini yaptım ama. Neyse, iyi bakın kendinize. <laughs> Hadi görüşürüz.